Kederden içine çektiğim tinerim. Lan bu kaçıncı kaçan trenim? Sigaradan mı bitti sandın ciğerim? Gayri ne gelen olur ne de ben giderim. Değdi mi gittiğine lan söylesene değdi mi? Beline eline o gavatlar değdi mi? Seven maraba siken beydi mi? Söylesene kimse benim kadar sevdi mi? Kalmadım ben bittim artık kalmadım. Mutluluk hakkımsa da ben kimseden çalmadım. Bekledim tekledim iteklediler de caymadım. Öleli kaç yıl oldu bilmiyorum saymadım. Bu nasıl karanlık yoksa ben mi kördüm? Bu kaçıncı kayıp bahar, bu kaçıncı kıştır gördüm. Kaderden mi bu keder yoksa ben mi ağlar ördüm? Bir selamına muhtacım yeter gayrı öldüm. Yeter gayri öldüm. Herkes herkesleyken gönlüm yokluğunla doydu. Onlar onlar çokken bana dünya oydu. Dokunmaya kıyamazken hangi eller soydu? Sansürleyeyim siz anlayın hayatıma koydu. Belki gülerdim olsaydın bir güneşim. Sen yoksan doğar mı ki güneşim? Başkasına meylettiysem bir gün kalleşim. Kurumuş ağaçlar gibi hem canlı hem leşim. Umutlar bakiydi neden bende bitti? Kime gitmez dediysek birer birer gitti. Değmeyin yaramın yeri derin gayri yetti. Bu savaşın sonunda kazanan kaybetti. Herkese yasak bir sana yasalım. Gel göklere beraber yıldızlar asalım. Hazalım sensiz bomboş gönül pazarım. Kalemim hep ağlar ben hep seni yazarım.